Bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doğu Türkistan Kurtuluş oynamaya devam edeceğiz. İlk bölümünde yarıda depolama alanında olduğu için kesilmişti. İkincide ele ikiye bölünmüştü video. Şimdi hiçbir şey olmadan yapmaya çalışacağız. En son Kazakistan için tam tamına 50 binlik bir ordu toplamıştık. Paramız eksideydi, o yüzden orduları hemen gönderiyoruz. 4000 4000. Hadi. Evet. Şöyle. Tamam. <clears throat> Ayarlamaya çalışıyorum olabildiğince. Çünkü elimizdeki ordu çok yok. Kredi alamıyoruz. Çünkü kredi aldık. Sınırlar çok. Ordumuz az. Kazakistan çok güçlü. Ordu 4000 4000 yetmiyor. 4, 8, 12, 16, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 4, <clears throat> 1000, 1000, 19, 4, 19, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 3, 3. Bakalım dur. <clears throat> 3, 3 nasıl olacak? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Tamam. Nasıl yapacağımızı bulduk. Şöyle 3000 3000 koyalım. <clears throat> Hoppa.
Evet. Orduları dizdik. Gönderdik yani. Bu arada önceki bölümde Özbekistan'ı, Türkmenistan'ı ve Ermenistan'ı aldık. Şimdi bir de bu bölüm Kazakistan'ı alacağız. Başka ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ve savaşımızı ilan edelim. Hoppa. Arkadaşlar saat 9:20. Yeni uyandım. Ama sizin için video çekiyorum. Yani genelde pek fazla abone istemem ama bir abone olursanız güzel olur ya. <clears throat> Kanalım genişler. Oha lan, hareket puanı yetmedi. Çok fazla sınır var ya. Şöyle saldırmaya devam. Dur. Geride olabildiğince az ordu bırakalım. Çünkü herkesin bildiği gibi Kazakistan güçlü bir devlet. Oğlum lan. Of of. Toprak aldı yani <clears throat> savunma gerçekleştirirler ya. Her savaşımızda en az bir tane dur. Her savaşımızda ne kadar çok hazırlıklı olursak olalım en az bir tane savunma oluyor. Engelleyemiyorum aslında ya. Hadi. Aha. Bunlar savunup güçlenmeye başlıyorlar. Tamam hadi az kaldı. Harbi lan az kaldı.
Tamam. Hayır. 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 Tahmin ettiğim olmasın. Ya. Uf. Hep bir yerden toprak alıp kaçıyorlar ya. Hep bir yerden toprak alıp kaçıyorlar anasını. 6,5 dakikadır videodayız. Ve yaşananlar. Tamam. Hadi. Çok az kaldı. Bu arada orayı unutmadım. Bilerek saldırma. <clears throat> Burayı unutmadım. Bilerek saldırmadım. Anam. Anam. Bunlar engellenmiyor ya. Durmuyorlar baksanıza. Bitin lan artık, bitin. Bitin. Şu güçlere de dayanıyorlar ya. Neyse. Biz saldırılarımıza devam edelim. Ve şu Kazakistan'ı artık bitirelim. Çok az kaldı. Hep az kalıyor ama bitmiyor ya. Allah'ım. Hadi hadi hadi. Aa, bit artık. Hadi. Hadi. Bitti mi? Bitti lan. Sonunda Doğu Türkistan sınırlarının en büyüğüne ulaştı. Sınırlarını aştı. Şu topraklar. Çok güzel. Bu toprakları aldık. Ya İran ne alaka ya? İran bize savaşı ilan etti. Ananı. İran barış. Adamın hem sınırlarımızda 10 binlik falan ordusu var. Hem bizim paramız yok. Ordularımız uzakta. Anam. <clears throat> Irak, Türkiye. Herkes saldırsın. Azerbaycan, Afganistan, Pakistan hepsi saldırsın.
Barışı kabul etmedi. Ya Türkiye mal mısın? Niye İran'la savaşta değil de Irak'la savaştasın? Şimdi tüm gücümüzü İran sınırına yönelteceğiz. Diyeceğim de aslında ne gücümüz var ki? Acaba şu anda İran barış teklifini kabul eder mi? İran barış bitsin. Yani İran'ı uyarıyorum. Yoksa bir Rusya, bir Çin, Hindistan, bir sürü kişinin daha savaş ilan etmesi olasılıklı. Bunların bir gözünü korkutalım. Rusya, buna sen de bir savaş ilan etsene. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan. Oyunun mekaniği mi bozuldu? Hah, düzeldi. Lan. İran'a savaşı ilan et Rusya. Tamam. Tamam. Şu anda tüm ordu gücümüz sınırda. Bir işe yaramayacaklar ama olsun. Ya yağma yapıyorlar. Ağzına edeyim senin İran. Oğlum kurtarın lan topraklarımı. Bu beni hazırlıksız yakaladı valla. Hadi abi. İran bit. İran bit. Bak 135'lik orduyla saldırıyor. Ah! Oğlum Afganistan. Dur. Topraklarımdan geç. Pakistan. Topraklarımdan geç.
Ki şu İran'ı alın. Yağma yapıyor abi full topraklarımızda ya. İsyan çıkacak. Abi İran'a bak ya. Kimse de bir şey yapamıyor. Adam 200'lük ordularla giriyor. Kimse nedense hiçbir şey yapamıyor. Uf. Ne yapacağız? Kazakistan da savaşı ilan etsin. <clears throat> Kazakistan belki halleder. Hadi. Kazakistan'ın da faydası dokunmuyor. Of. Yemin ederim çıldıracağım. Şurada 294'lük bir ordumuz var. Şununla saldıralım. Başkentimize kadar geldiler ya. Yok mu lan bir kurtarıcı? Şöyle ortadan şu 186'lık orduyla deleyim. Bakalım ne olacak. Aha. Hadi abi. Çok artık. Yeter savun ya, yeter saldırdın ya. What? Oğlum Pakistan, Kazakistan eyaletlerimi yağmalamış. Abi isyan çıkacak ya. Paramız yok. Paramız da yok. Lan Ruslar Kazakistan'a mı girmiş? Yok, İran'a doğru. Ulan İran. Ulan bunu da mı yapacaktın lan bana? Savaş ilan ettin ha? Öyle olsun.
Oğlum ama adamların gücü bitmiyor ya. Çığlık atacağım ha burada. Bizim Moğolistan'a kadar ittiler. En azından paramız artıya çıktı. İlk önce şu sınırdan artık onları bir durduralım. Sonra gelin. Şuradan azıcık ordular. Şu sınırdan. Yeni İran artık bir dur dememiz lazım. Değil mi? Şu İran'ı biz bir dur demezsek onlar bizi fena durduracak. Abi ya, Doğu Türkistan bugünleri de mi görecekti ya? Of. Biz bugünleri de mi görecektik? Evet abi ya. Bit artık bit. Bunun yüzünden zaten artık isyanlar da çıkıyor. Topraklarımız yağmalandı.